Bu dünyaca ünlü kaşif Mason James değil mi? Merhaba arkadaşlar. Size yeni bir şey getirdim. Bu yeni bir kamyon mu? Harika görünüyor. Her zaman yerel kahramanlar ararım. Hadi merdivenleri kontrol edelim. Buna vakit yok. Bir yerde yangın çıktı. Merkez Bankası Kulesi'nden dumanlar yükseliyor. Bas gaza. Dikkat edin. Çekilin yoldan. Köpek. Sıkı tutunun. Çok az kaldı. Hadi itfaiyeciler, acele edin. Umarım zamanında gelmişizdir. Hortumları bağlayın. Merdiveni hazırlayın. En üst pencereye su sıkın. Merdiveni uzatın. Zemin katın temizlenmesini istiyorum. Orada çok duman var. Dikkat! Ucuz atlattık. Hey! Bu nedir? Yukarıya ışık tutun. Bu bir çocuk. Merdiven oraya yetişemez. Dayan biraz. Seni aşağı indireceğiz. Ağ getirin. Sakın korkma. Aşağı atla, biz seni tutarız. Aa! Başardın Mason James. Birlikte başardık arkadaşlar. Tebrikler. Hepimiz güzel bir yemeği hak ettik. Tüm birimlerin dikkatine. Ormanda gittikçe büyüyen bir yangın çıktı. Bütün acil durum araçlarına ihtiyacımız var. Görünüşe göre yemeği daha sonra yiyeceğiz. Ulaşabileceğimiz herkese haber vermeliyiz. Yeni bir görevimiz var.